Cumhuriyet işte bu kafayla karşı karşıya. Dün Yeliz lakabıyla tanınan AKP milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı'nın CHP'yi yerden yere vurduğunu, kendisi asrın liderimizin şoförü olduğu için otomobil üzerinden örnek verdiğini, Almanya araba yapıyor, biz daha bir araba yapamadık, utanmıyor muyuz, sıkılmıyor muyuz, yazıklar olsun şu CHP'ye dediğini, memleketi 15 senedir kendileri yönettiği halde otomobil yapamadığı için CHP'yi suçladığını, bunun pek matrak olduğunu, üstelik Türkiye'nin CHP sayesinde Mercedes ürettiğini yazdım. Basın açıklaması yaptı. İmla hatalarına, kelimesine dokunmadan aktarıyorum. Fitnenin sözcüsü, köpek öldürene mahkum Yılmaz Özdil'e. Bu ülkede tam bir fitnenin sözcüsü haline gelmiş, millete ve değerlerine hakaret üretme bataklığına dönmüş, gazetenin, fitnenin Özdil'i olmuş Yılmaz Özdil'i bu sefer de bize sarmış. Kimyasal atıkçıların hassasiyetiyle hijyenik eldiven ve kıyafetlerini giyerek mevzuyu ele alırsak, alkolden süngerimsi bir hal almış, başın içindeki beyin normal fonksiyonlarını da icra edemez bir hale pörsümüş. Ülke TV'de yapmış olduğumuz bir saatten fazla süren programda İkinci Dünya Harbi'nde yerle bir olan, taş taş üstünde kalmayan ve o moloz yığınından ayağa kalkıp dünyanın en zengin ülkelerinden birisi olan Almanya'nın geldiği noktayı ve buna karşın zenginliğiyle 100 senedir bir haftalık Kıbrıs çıkartması hariç doğru dürüst savaş yapmamış Türkiye'mizin daha bir tek yerli bir araba, kendimize ait bir marka üretememiş olmasını ve nedenlerini değerlendirirken verdiğim bir örnek üzerinden fitnenin sözcüsünün öz dili yine bir tantana üretmiş. Ulusal Park'ın şirinleri de oynaşıp duruyor. Zavallı Özdil ve gibiler köpek öldürene mahkum olduğu için hepten sıfırlamış. Hem ters hem de baş aşağı sallanarak gidiyor. Eskiden bakanlık, valilik, belediye imkanlarıyla milletin parasıyla patlatıp içtikleri pahalı marka şampanyaları şimdi bulamadıkları için rejim krizi yaşıyorlar. Hırsızlık dönemi bittiği için alkol oranı yüksek ama fiyatı düşük köpek öldürene mahkum oldular. Bu da ciddi manada tahribat yapıyor tabii. Kalite düşük. Ne anlıyor, ne görüyor, ne de duyuyor. Cumhuriyetçi pozlarıyla çamuriyetçilik yapıyor bir idrakler.
Yoksa bu kadar kötü ve rezil millet düşmanı bir tarihin üstünde konuşacak bir şey bulmayı bırak, insan içine çıkacak yüz bulamaz normal standartlarda olan insanlar. Şantaj, montaj, dublaj ustası, artizi sanatçısı bu ulusal parkın 10. yılında takılıp kalmış divane plastik plakları yeni lakaplar üreterek diplerdeki dünyalarında şen olsunlar, şen olsunlar ama kendileriyle çok farklı dünyalarda ekmeklerini helal yoldan kazanan şoförlere asla bulaşmasınlar. Şoförlük meselesiyle alakalı da onlarca açıklama yapmama rağmen. Bu milletin onurlu şoförlerini ve şoförlük mesleğini aşağılayan alçakların sakinleri şunu iyi bilsinler ki sonra lağımı patlamış sokağın ıslahından geçmek zorunda kalan şoförün aracının çamurluklarına sıçrayan olursunuz. Ernst ve oğlu Edzard'la zorlanarak da olsa kurduğun duygusal bağı ve buradan icat edebilecek CHP başarısı ancak köpek öldürenle ütülenmiş bir kafanın kerametiyle ishar olur. Bu keramet de sana yakışır fitnenin özdili. Aksaray'daki Mercedes kamyon fabrikasının kurulmasını sağlayan Turgut Özal'a hiç ilişmedin ki Özdil. Sonra Fiat var, Renault var, Toyota var, Hyundai var, Honda var, ürettiğimiz, senin anladığın ve benim asla bizim olarak kabul etmediğim birçok marka var Özdil'cim. Onları niye unuttun? Yoksa sadece Mercedes'le mi duygusal bir bağın var? Reisin işi zor. Asrın lideri olmak kolay değil tabi. Taklitçi, montajcı ve köpek öldürenci Özdil gibilerin de vatandaşı olduğu bir ülkenin cumhurbaşkanı. Köpek öldürenin tecavüz ettiği bu kafadan Alman nerede, biz neredeyiz diye bir muhasebe neticesi çıkacak bir azim, gayret ve milli hırs beklemek zayit olur. O kafa anca Batılı'nın yaptıklarıyla ettikleriyle mutlu olur ve ancak onu taklit etmekle huzur duyar. Bizim ulusal parkın şirinlerine de bu huzur yeter ve artar. En iyisi siz bize bulaşmadan köpek öldüren eşliğinde 10. yıl marşına devam. İstanbul Milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı. Nasıl buldunuz? Gayet bilgilendirici değil mi? Halkın egemenliğini saraya vermeye çalışanlar işte bunlar. Yılmaz Özdil.